Hadi şimdi sahanın içine gireyim. İlk yarı Antalyaspor galibiyeti hak etti. İkinci yarıda Fenerbahçe galibiyeti hak etti. Fenerbahçe ikinci yarıdaki oyunu neden ilk yarıya yansıtamadı tartışılır. Ama Fenerbahçe taraftarlar ilk yarı maçı izlediğinde ya hafta sonu derbi var. Biz bu oyunla Galatasaray'a karşı ne yapacağız dediler. İkinci yarıdaki performansı da görünce işte bizim takım bu dediler. Burada da en önemli faktör King. Bak ilk yarı kötü Fenerbahçe diyoruz. İki tane direkten dönen top var. Bak böyle bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Neden? Yıldızlar topluluğu. Her an bir şey yapabiliyorlar. Ya yarım saniye içinde topu çekip nasıl vurdun King? Böyle bir vuruş yok. Böyle bir çabukluk yok. Tak direkten döndü.
Üst direkten dönen topu diyor.
Evet. Serdar'ın kafası öyle ya da böyle. Direkten döndü. Hani kötü Fenerbahçe iki tane direkten döndü. Maçın bence kırılma anı on dörtte Wright golü attı. on dokuzda bir pozisyon var arka direkte Bünyamin. Vurayım vurmayayım dengesi bozuldu. Ferdi ile çarpıştığı pozisyon. iki sıfır olsa bu maç zor döner.
Sol kanattan ortalanan
Hocam,
Evet.
topu diyorsun. Evet.
hocam ona şeyi de ekleyelim mi? yirmi dokuzda bir tane Adriano bırakamadı araya.
Aynen. Ama en kritik ora iki sıfırı bulsan o moral bozukluğuyla zor dönerdi.
bir sıfır iken maç. Orası evet.
Hani belki berabere biterdi. Antalyaspor o güvenle belki üçü aramaya daha çok giderdi. Ama devre arası çok merak ediyorum. Artık V A R kayıtlarının bile yayınlandığı bir ortamda devre arasında ben Jesus'u dinlemek istiyorum.
Soyunma odalarını da soyunma odalarını da istiyorum.
Yayınlasın Fenerbahçe Kulübü. Evet. Ne oldu çünkü? İlk yarı siyah, ikinci yarı bembeyaz bir Fenerbahçe uçuyor ön taraf.
Güzel.
Emre Mor geriye uçuyor. King uçuyor. Batshuayi topuk pasları veriyor. Golü atıyor. Ya inanılmaz bir Fenerbahçe. Oraya yayınlasın. Fenerbahçe Kulübü'ne sesleniyorum.
Şey yaptı galiba.
Sayın Ali Koç'a sesleniyorum.
Şey yaptı herhalde.
Jesus ne yaptı? Buraları da artık görelim. Futbolun güzel.